Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videoda arkadaşlar sizlerle işte biyolojiye nasıl çalışırım ve biyoloji çalışırken e, hangi kaynakları e, tercih etmeliyim gibi sorularınıza e, açıklık getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Çok yorum geldi hem videoların altına hem Instagram'dan e, hocam nasıl ders çalışmalıyım, işte yeni başladım nasıl ders çalışmalıyım, biyolojide sıfırım, e, nasıl çalışırım, e, nasıl çalışmalıyım, netlerimi nasıl yükseltirim tarzında birçok soruyla karşılaştık. Onun için de bu videoyu çekmeyi uygun gördük arkadaşlar. Ben güzelce kitap önerilerini aldım. Sıfırdan başlayanlar için hangi kitaplar veya daha üst düzeysen, ortam, ortalama bir öğrenciysen e, nasıl netlerini yükseltebilirsin, nasıl çalışman gerektiğiyle alakalı kitap önerilerini hazırladım arkadaşlar. Yaklaşık on dört on beş tane kitap önerisi yapacağım. Dozunuza göre siz kendinize uygun olanı seçebilirsiniz, tamam mı? Şimdi başlayalım kitaplarımızı tanıtmaya sırayla. İlk kitabımız arkadaşlar Antrenmanlarla Biyoloji. Bu kitap sıfırdan başlayanlar için. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Biyolojiden sıfırsın. Ee, çok fazla bir altyapın yok. Ee, eğer kendinin altyapısı olmadığını hissediyorsan direkt olarak bu kitapla başlayabilirsin. Bu daha böyle hani çok fazla detay anlatımı yok. Çok yüzeysel olarak geçiyor. Yavaş yavaş bilgileri kafana sokmaya yarayan bir kitap arkadaşlar. Kısa bilgiler maddeler halinde verilmiş. Detaylı bir anlatım kesinlikle yok arkadaşlar, tamam mı? Ee, konu anlatımları arasına soru konularak tek düzelikten çıkılmış ve konu sonunda çözümlü soruları mevcut. Dediğim gibi hani sıfırsan, kendini sıfır hissediyorsan bu kitapla başlayıp güzel bir altyapı e, oluşturabilirsin ama bu kitap kesinlikle tek başına yet- yeterli değil. Yani bu senin altyapını oluşturacak. Üzerine mutlaka başka bir kitap, yani orta düzeyde, ileri düzeyde bitirerek daha iyi yerlere mutlaka gelmen lazım. Bunu bileceksin. Sıfırdan başlayanlar için muhteşem bir altyapı kitabı ve tablolar halinde veriyor ve böylece ezberini daha kolaylaştırılıyor. Daha rahat karşılaştırma yaparak ezber yapma e, şansı tanıyor sana, tamam mı? Ve on birinci sınıfta biyolojiye başlamak isteyenler için muhteşem bir kaynak ve kendi alanındaki en iyilerinden bir tanesi denilebilir. Sıfırsan mutlaka bununla başlayabilirsin abicim. Detaya girmeden yüzeysel olarak sana anlatır. Gene şöyle bakacak olursak sıfırsın, gene sıfırsın. Aktif biyoloji de arkadaşlar aynen e, antrenmanlarla biyoloji gibi bir kitap. Bu da çok güzel arkadaşlar. Altyapını mükemmel bir şekilde oluşturabilirsin. Ama bunun içinde mutlaka, bunun üzerine de e, mutlaka yeni bir kitap, yani başka bir kitap bitirmek zorundasın. Bunu da bileceksin ama sıfırsın, hiçbir şey bilmiyorsun. Çok rahatlıkla bu kitaptan başlayabilirsin. Gelelim başka bir kitabımıza. Asel, bu da arkadaşlar sıfırsan bundan çok rahatlıkla başlayabilirsin. Orta düzeydeysen Rahatlıkla bunu kullanabilirsin. İleri düzeydeysen de bunu kullanabilirsin abicim, tamam mı? Bu öyle bir kitap. Detay anlatımı oldukça fazla bir kitap. Yani biyolojiyi gerçekten yani sevenler için söyleyeyim. Bu işin kralı Campbell denilen bir kitaptır, tamam mı? Campbell denilen bir kitaptır. Yani bütün bu kitaplar Campbell'ın derlemeleri diyebilirim. Bunun detay noktaları Campbell'a oldukça yakındır arkadaşlar. Yani çok fazla detay bilgi verir. Ee, yani ve soruları da soruları da ben bu kitapla iki sene önce tanıştım. Bu Asel yayınlarıyla soruları gerçekten çok zordur arkadaşlar. Bakın hani mutlaka Asel yayınlarının sorularını da çözün derim. Biraz farklı soru tarzları vardır. E, fiyatı da yirmi iki liraydı en son. Buna da bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu da çözmenizi öneririm. Yani çözülecek kitaplar arasında mutlaka yer alsın. Dediğim gibi detay anlatımı oldukça fazla. Soru sayısı çok fazla değil ama görsel olarak da bayağı iyi bir kitaptır kendileri arkadaşlar. Geldik Palme'ye. Zaten eğer biyoloji çalışıyorsan mutlaka yani yüzde seksen öğrencinin ilk başvurduğu kaynak Palme'dir abicim. Detay anlatımı güzeldir. Konu anlatımı güzeldir. Müfredat seçimi çok güzeldir. Ve sıkmayacak bir şekilde veriliyor. Dipnotları çok güzeldir. Kitapların yan taraflarında örnek sorularla sana pekiştirmeye yarayıcı bir kitaptır. Biliyorlardır. A'sı ve B'si vardır arkadaşlar. Her ikisi de mutlaka bitirilmelidir. Eğer orta düzeydeysen, ileriye doğru gitmek istiyorsan, çekmek istiyorsan mutlaka Palme'yi bitireceksin. Tamam mı? Palme'yi bitirecek kitapların arasında birinci sıraya alın arkadaşlar. Mutlaka bunu bitirin derim. A'sını ve B'sini ve aynı zamanda soru bankasını da mutlaka çözün. Soruları kalitelidir. Yani ileri düzeyde e, soruları mevcuttur. Basitten zora doğru gider. Soru bankası olarak da mutlaka çözülecek soruların başında gelsin derim. Bakalım bir başka üç dört beş yayınlarının arkadaşlar soru bankası. Mutlaka bunu da çözün ve şunu bilin yani çocuklar, eğer biyolojiden iyi bir net yapmak istiyorsanız mutlaka elinizde dört tane beş tane soru bankanız olsun ve bu soru bankalarını soru bankalarını elinizde şöyle bir kağıt oluşturun abicim. Mesela atıyorum canlıların sınıflandırması üç dört beş, e, efendime söyleyeyim işte Palme yayınları, Asel yayınları, işte fen bilimleri şeklinde ayırın ve konuları çözdükçe mutlaka tik atarak gidin. Yani görsel hafızada bunları gösterin arkadaşlar. Yani ulan bunu çözmüşüm, bunu çözmemişim şeklinde mutlaka belirtin. Beyne bunu gösterin. Göstermediğiniz takdirde emin olun o kitabın yüzüne bile bakmazsınız. Ama böyle yaparsanız arkadaşlar beyne çözme isteği göndermiş olacaksın, tamam mı? Görecek, bunu çözmedim diyecek. Hemen gidip çözmeye başlayacaksın. Mantık budur. Böyle bir mutlaka çalışma kağıdı yap ve dört tane beş tane soru bankan mutlaka olsun abicim. İyi bir net İstiyorsan tek bir soru bankasıyla olmaz. Yani on ikide beşlere altılara oynarsın. Ama şöyle üç dört tane soru bankası bitirirsen ve bitirdiklerinden bir tanesi Palme, bir tanesi üç dört beş olsun derim. Bu da kolaydan zora doğru giden, kolaydan zora doğru giden ve soru kalitesi olarak orta üst diyeyim abicim, tamam mı? Soru kalitesi olarak da iyi bir kitaptır. Bunu da mutlaka kitaplığınızda bulundurun derim. Palme'den bahsetmiştik zaten. Palme yayınlarının mutlaka soru bankasını bitirin. Yani birinci sıraya Palme'yi alın derim. Tamam mı? Mutlaka bitirin. Soru kalitesi olarak iyi, iyidir. Kolaydan zora doğru gider. Mutlaka bu bitirilecek kitaplar arasında yer alacak. Sonra geldik Biyotik. Bak, bu kitabı çoğu öğrenci bilmez. Biyotik'i çoğu öğrenci bilmez. Ama bu gerçekten arkadaşlar yani soru kalitesi olarak Palme'yi aratmaz. Yani Palme'den daha kaliteli soruları da vardır. Aynı ayardadır diyebilirim. Ee, yani böyle yüksek hedef isteyen arkadaşlar mutlaka Palme'nin yanına Biyotik'i de alsın derim. Tamam mı? Gerçekten kaliteli sorulardır ve video çözümlüdür arkadaşlar. Video çözümlüdür. İstediğiniz zaman çözümüne de bakarak ilerleyebilirsiniz. Ama Biyotik'i dediğim gibi çoğu öğrenci bilmez. Bence bunu da e, kitaplarınızın yanına alın derim abicim. Limit yayınları, Limit yayınları zaten bildiğimiz bizim yıllardır böyle piyasada olan, gerçekten soru kalitesi olarak da yüksek olan, hem böyle tekrar sorularıyla, anladın mı? Ve soru adeti bayağı fazladır arkadaşlar. Limit'in soru e, adeti bayağı fazladır. Çok rahatlıkla tekrar yapmanızı sağlar. Hızlıca pekiştirmenizi de sağlar. E, yani Limit yayınları da kaliteli yayınlardan bir tanesidir diyeyim. Bir tane daha Aydın Yayınları. Şimdiki vereceklerim arkadaşlar, şimdiki anlatacaklarım gerçekten zor yayınlar. Tamam mı? Bundan sonrası harbi ileri düzey yayınlar. Yani e, harbi zorlayacak böyle ileri farklı farklı soru tipleri olanlar. Birincisi Aydın Yayınları'dır. Gerçekten soruları zordur arkadaşlar. Soruları çok kolay değildir. Kolaydan zora doğru gider ama soruları gerçekten çok kalitelidir. Yani çok görmediğiniz tipte soruları Aydın Yayınları'nda görebilirsiniz. Ve aynı zamanda bunun bir eşi vardır. Fen bilimleri. Bak iyice zorlar, tamam mı? Fen bilimleri, Aydın Yayınları, bunlar gerçekten kaliteli, oldukça zor yayınlardır. Yani hedefin çok yüksekse, hedefin tıp fakültesi, e, hedefin Boğaziçi, ODTÜ ise mutlaka abicim bak mutlaka biyolojiden bunları bitireceksin. Aydın Yayınları farklı yayındır. Bitirin derim. Aynı zamanda bakın hemen geldik akabinde fen bilimlerine, tamam mı abicim? Bak bu da oldukça zordur. O finalin F D D bunlar. F D D de zordur arkadaşlar. Fen bilimleri işte kralı burada. Bak söyleyeyim size, fen bilimlerini mutlaka çözün çocuklar. Yani zorluk seviyesi oldukça yüksektir. Fen bilimleri, Paraf Yayınları, bunun sonrasında da Paraf Yayınları var. Bak Paraf Yayınlarında mutlaka çözün. Aynı zamanda ben e, YouTube kanalına da bunların böyle ileri seviyede soruları var. Arada sırada onları çekip e, atıyorum arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz ama dediğim gibi Aydın Yayınları, Paraf Yayınları, Fen Bilimleri Yayınları gerçekten ileri düzey, oldukça zor kitaplardır. Yani sen başarı hedefliyorsan Palme mutlaka çöz. Bak mutlaka çöz. Yanına Aydın, Paraf, E, efendime söyleyeyim fen bilimleri, mutlaka bunlar çözülsün. Zor kitap istiyorsan, zor soru istiyorsan bunları çözeceksin abicim, tamam mı? Geldik bundan sonra şu başka şeye, mesela sistemlere. Sistemleri ayrı tutuyorum çocuklar. Sistemler için e, ayrı soru kitapları var. Tabii e, fen bilimlerini, Aydın Yayınlarını sistemlerde de çözün ama sistemleri ayrı ayrı kitaplaştırmış belirli yayınlar var. Mesela Çap Yayınlarının sistemleri var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sıfırsan mutlaka buradan okuyup onların sorularını çözebilirsin. Aynı zamanda böyle olan Apotemi var. Benim de kullandığım, öğrencilerime soru olarak verdiğim, sorularını önerdiğim e, Apotemi'nin de sistemleri baya baya kalitelidir arkadaşlar. Aynı zamanda hani soru çözümleri de bulunmakta. E, konu özetli, yanında kısa kısa özetli bir şekilde bulunmakta. Yani baya faydasını göreceğiniz kitaplardandır diyorum. Böylece geldik, kitap tanıtımımızda yapmış olduk. Yani sıfırdan başlıyorsan hemen ne yapacaksın? Antrenmanlarla biyoloji veya asel veya işte efendim antrenmanlarla biyoloji yeterlidir ya. Onu güzel bir şekilde çalışacaksın. Bir üst noktası olan, bir üst noktası olan konu anlatımında Palme'yi çalışabilirsin. Soru bankası olarak da Palme Yayınları kesinlikle. Aydın, Fen Bilimleri, Paraf. Bak bunlardan iki tanesini mutlaka bitirin. Yani ben olsam fen bilimlerini kesinlikle bitirirdim. Bak benden size tavsiye. Sistemler olarak da dediğim gibi Apotemi iyidir. Benim de kullandığım bir kitaptır arkadaşlar. Sizlere gönül rahatlığıyla öneriyorum. Ya biyolojiyi nasıl çalışacaksın? Hiçbir şey bilmiyorsun, sıfırsın. Girersin bizim kanalımızdan, Sen Anlat Hocam kanalından e, çok rahatlıkla video anlatımları eğer varsa onları dinle abicim. Güzel bir şekilde dinle. Dinledikten sonra soru çözüm videoları hazırlanmıştır mutlaka. Onları da izlemeni tavsiye ediyorum. Bunları izledikten sonra kendi soru bankanı al, içine e, aç masanın üzerine dört tane soru bankanı al ve bıkmadan abicim, bunun her şeyi bıkmadan çalışmaktır. Hedefine doğru koşmaktır. Sapmayacaksın. Kesinlikle sapmayacaksın. Kendine bir hedef koyacaksın. Bu hedef doğrultusunda çalışacaksın. Önce konu anlatımlarını dinle, soru çözümlerini izle. Ondan sonra sorularını çöz. Çözemediğin soruları da Instagram'dan bana gönderebilirsin veya YouTube'dan gönderebilirsin. Her türlü geri dönüş öyle ya da böyle yapılacaktır. Unutma abicim, tamam mı? Arkadaşlar hepinize başarılar. Ee, kendinize iyi bakın. Başka videolarda gene motivasyon videoları veya konu anlatım videolarında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.